Sayın Cumhurbaşkanım, değerli dava.
Başbakan Ahmet Davutoğlu önderliğinde AK Parti'nin MYK'da belde, ilçe ve il kongrelerine yönelik takvimi ele alındı. Buna göre AK Parti'nin kongre tarihi 16 Eylül itibariyle start almıştı. Antalya için düşünülecek olursa AK Parti İl Başkanlığı'nın kongre tarihi 11 Ocak olarak kararlaştırıldı. Onun öncesinde ise ilçeler geliyor. Antalya'nın en büyük ilçelerinden birisi de Kepez. Kepez İlçe Başkanı Yusuf İşeri kongre öncesinde parti çalışmalarına değiniyor.
Bizim ana kademe 30 asil 30 yedekten ve kadın kolları da aynı şekilde 30 asil 30 yedekten oluşuyor. Gençlik kollarımız da buna keza aynı şekilde. 66 mahallemizde her mahallemizde bir mahalle başkanımız, onun da 10 tane yardımcısı bulunuyor. Yaklaşık 660 kişiden oluşan bir mahalle ekiplerimiz var. Geçen dönemde 827 sandığımız vardı. Her sandıkta 3 kişiden oluşan bir sandık kurulu ekibimiz var. Ve bunun yanında gönüllü çalışanlarımız var. Yaklaşık her mahallede 10'ar kişiden oluşan bir gönüllü ekiplerimiz var.
Kepez'in büyüklüğüne dikkat çeken İşeri birinci hedefini açıkladı.
Kepez biliyorsunuz 450 bin nüfusu, 313 bin seçmeni olan bir ilçemiz. Yaklaşık 57 bin üyemiz var bizim. Buradaki birinci hedefimiz bizim bu üye sayısını 75 bin lira çıkarmak.
Kadın kolları ve gençlik kollarına da değiniyor.
Aynı zamanda kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve ana kademelerimizden oluşan haftalık bir program ekiplerimiz var bizim. Her hafta halkımızın içinde olmaya çalışıyoruz.
Delege seçimlerinin de 10 gün önce tamamlandığını belirtiyor.
Delege seçimlerimizi 10 gün önce yaptık. 66 mahallemizde biz sandık kurarak çok güzel bir delege seçimi yaptık. Bütün üyelerimiz geldi, oyunu kullandı. Başarılı bir sonuçta 400 delegemizi seçtik. İnşallah 400 delegemizle kongre günü ilçe başkanı seçecek.
Başkan İşeri adaylık konusunda da politik cevap veriyor.
Yani genel merkezimizin teveccühü bakacağız. Daha henüz oturup konuşmadık. İl başkanımızla, genel merkezimizle oturacağız, bakacağız. Devam et derlerse ederiz. Bize görev istenmez, görev verilir mantığıyla devam et derlerse ederiz, etme derlerse etmeyiz.
Ve Başkan İşeri Akdeniz TV aracılığıyla kongre takvimini şöyle açıklıyor.
Evet, son olarak 16 Kasım 2014 Pazar günü saat 10'da Erdem Beyazıt Kültür Merkezi'nde İnşallah bütün üyelerimizi, bütün Kepez halkımızın da katılım sağlayacağı güzel, coşkulu, Kepez'e yakışır bir şekilde bir kongre yapmayı planlıyoruz. Tüm dostlarımızı oraya bekliyoruz.
İşeri'nin de kaydettiği gibi AK Parti'nin Kepez İlçe Kongresi 16 Kasım Pazar günü saat 10 itibariyle başlıyor.
Sayın Cumhurbaşkanım, bugün